Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Mahir Ünsal Eriş ve kitabı Olduğu Kadar Güzeldik. Kitap Can Yayınlarından. E, bu video daha çok Mahir Ünsal Eriş'in yazma sürecini, edebiyata ve hayata bakış açısını irdeleyeceğimiz ve e, Olduğu Kadar Güzeldik e, adlı e, kitabına değineceğimiz bir video olacak. E, Mahir Ünsal Eriş bin dokuz yüz seksen Çanakkale doğumlu, arkeoloji ve tarih eğitimi almış, çok dil bilen bir yazar ve çevirmen. Diller arasındaki kelimelerin anlamı dışında kelimelerin içerdiği duyguların diller arası transferini de çok önemsiyor yazar. Mahir Ünsal Eriş'in aidiyet duygusunu da çok besleyen bir tarafından da bahsetmek istiyorum. İlkesel bir kural olarak futbol maçlarında tribünde küfür edilmeyen, kadınların ve çocukların gönül ferahlığıyla sosyal bir faaliyet olan maçı izleyebildiği, entelektüel taraftarlarıyla da bilinen Gençler Birliği takımının taraftarı aynı zamanda. E, Mahir Ünsal Eriş derdi hikaye anlatmak olan, e, anlatmayı çok seven bir yazar. Yazarın e, kafasını asıl taktığı şey, asıl derdi ise elimizde olan tartışmasız kesin bir bilgi var. O da e, ne zaman olacağını bilmesek de e, öleceğimiz. E, bu korkunç ve hayatı e, çok zorlaştıran e, bir bilgi e, ama bunu dengeleyecek bir bilgi daha var elimizde. O da hala hayatta e, olmamız. Bu ikisi arasındaki dengeyi, bu temayı hep e, anlatım merkezinde tuttuğunu ifade ediyor yazar. Hayatta e, tutunma gayretimizi, bir insan ne kadar e, yalnız e, kalabilir e, veya aile içinde, iş hayatında, ikili ilişkilerde ne kadar tam anlamıyla birlikte olabilir? Bu temaları merak ediyor ve bunlar üzerine yazmak istediğini belirtiyor. Yazar ölümün kalanların meselesi olduğunu, ölenlerin zaten hep göçüp gittiğini belirtiyor. Mahir Ünsal Eriş'in öyküye başlama hikayesi de çok ilginç. Aslında her zaman roman yazmak isteyen, hatta on dokuz yaşında bir roman yazmış olan, öykü yazma niyeti hiç olmayan yazara bir arkadaşı hiç roman yazma teşebbüsünde, teşebbüsün oldu mu? Önce bir öykü falan yaz bakalım, bir görelim becerebiliyor musun? Eline mi yapışacak demiş. Gerçekten de e, bir noktadan sonra eline yapışmış öykü. E, hoşuna da gitmiş çünkü. E, başka e, öyküleri de var. E, tabii ki Mahir e, Ünsal Eriş'in. Başta öykücülüğüyle tanınıyor. E, romanları sonradan geliyor. İkisini de çok seviyor. İkisini de yazmanın bambaşka keyfi ve zorluğu olduğunu e, ifade e, ediyor yazar.
E, bu kitabı e, iki bin on üç yılında basılmış ve Sait Faik Hikaye Armağanı da almış. Ancak son zamanlarda öykü yazamadığını, öyküyle değil romanla düşünerek kurgulayabildiğini söylüyor yazar. Artık kendini romancı olarak hissettiğini ifade ediyor. E, bu kitapta sekiz tane öykü var. Hepsi birbirinden vurucu ve ilk cümlelerinden itibaren sizi öykünün içine çeken bir dil ve anlatımla karşı karşıyayız. Öykülerin romanla karşılaştırıldığında garip bir farkı var. Kısa olmalarına rağmen insanı çok fena dağıtabilecek veya etkileyebilecek bir yapısı mevcut öykülerin. Tabii Mahir Ünsal Eriş gibi maharetli ellerde bu etki çok daha belirgin. E, kitaptan tadımlık olarak e, sadece iki öykünün kısaca nelerden bahsettiğini anlatıp e, bu videoyu e, bitireceğim. E, Kanatlarımız Olsa Bir Metin adlı e, öyküde e, solcu şair bir öğrencinin üniversite döneminde yaşadığı, e, grubu tarafından uygun görülmeyen aşk ilişkileri sonrasında birçok uyarıya rağmen bunlara devam etmesi üstüne dışlanması, ilerleyen yıllarda tek tek aile bireylerini kaybetmesi üstüne aklını yitirmesi ve kaybettiği aklın derin dehlizlerine gezinirken göğe kanatlanma arzusuyla hayatını sonlandırılışı anlatılıyor. Malibu adlı öyküde de büyümüş adam olmuş bir yetişkinin iş gereği memleketine döndüğünde rastlantısal olarak arabasına otostopla aldığı kişinin bir daha hatırlamamak üzere yoğun bir şekilde bastırdığı travmasına sebep olan ortaokul müdür yardımcısı çıkması ve bu travma ile yüzleşme sonrası beklenmedik tepkisini okuyoruz. Mahir Ünsal Eriş, küçük insanların yoğun duygularını samimi ve güçlü bir duyarlılıkla ifade edebilen çok yetenekli bir yazar. Onca hüzne, umutsuzluğa ve acıya karşı yaşama sevgisinin tarafında durma gücü de takdire şayan. Ben bu kitabı size öneriyorum. Çok yoğun ve etkili ve başarılı bir kitap. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar.